Evet abi, bunu beş lokmada ye. Arabanın anahtarını buraya bırakıyorum.
Beş lokma işi zor tabii. Araba burada. Bakalım şöyle bir karşıma alayım anahtarı da deneyelim. Üç etti değil mi? Kolay değilmiş. Neredeyse imkansız. İki lokma daha lazım. Araba sende kalsın Eser. Çok lezzetli. Sistemi çözdüm ama bir sonraki sefere arabayı da alırım, aklını da alırım Eser.
O biraz zor, ben bunu alayım da. Afiyet olsun.